Tatil yaparken neler yapmayı seversin? What do you like to do while on vacation? Ben yeni yerler keşfetmeyi ve yerel yemekleri tatmayı severim. I love discovering new places and tasting local food. Ayrıca fotoğraf çekmek çok hoşuma gider. I also enjoy taking photos. Tatilde genellikle rahatlamayı tercih ederim. I usually prefer to relax on vacation. Yeni bir kültür görmek çok heyecan verici. Seeing a new culture is very exciting. Yeni hobiler edinmeyi sever misin? Do you like to pick up new hobbies? Evet, yeni şeyler denemeyi çok severim. Yes, I really enjoy trying new things. Son zamanlarda resim yapmaya başladım. I've recently started painting. Bu hobim bana çok huzur veriyor. This hobby gives me a lot of peace. Ayrıca yoga yapmayı düşünüyorum. I'm thinking of doing yoga too. Sabahları kahvaltı yapar mısın? Do you have breakfast in the morning? Evet, her sabah kahvaltı yaparım. Yes, I have breakfast every morning. Kahvaltım genellikle sağlıklıdır. My breakfast is usually healthy. Öğle yemeği yediğinde ne yersin? What do you eat for lunch? Genellikle sandviç veya salata yerim. I usually eat a sandwich or salad. Akşamları daha ağır yemekler yerim. In the evenings, I eat heavier meals. Ailenle birlikte tatile gitmeyi sever misin? Do you like going on vacation with your family? Evet, ailemle tatile gitmek çok eğlenceli. Yes, it's very fun to go on vacation with my family. Ailemle birlikte her yaz bir yerlere gideriz. We go somewhere with my family every summer. Arkadaşlarınla vakit geçirmeyi seviyor musun? Do you enjoy spending time with your friends? Evet, çok seviyorum. Yes, I love it. Genellikle birlikte dışarı çıkarız. We usually go out together. İş yerinde yeni projelere başlamak ister misin? Would you like to start new projects at work? Evet, yeni projeler bana heyecan veriyor. Yes, new projects excite me. Okulda en sevdiğin öğretmen kim? Who is your favorite teacher at school? En sevdiğim öğretmen matematik öğretmenim. My favorite teacher is my math teacher. Öğretmenlerin dersleri nasıl? How are your teachers' lessons? Genellikle dersler çok eğlenceli. Usually the lessons are very fun. Sağlıklı yaşam hakkında ne düşünüyorsun? What do you think about healthy living? Sağlıklı yaşamak çok önemli. Living healthily is very important. Spor yapmak sağlıklı kalmanın anahtarıdır. Exercising is the key to staying healthy. Dengeli beslenmeye dikkat etmelisin. You should pay attention to eating a balanced diet. Yeterli uyku almak da çok önemlidir. Getting enough sleep is also very important. Sağlıklı kalmak için neler yapıyorsun? What do you do to stay healthy? Dengeli beslenmeye çalışıyorum. I try to eat a balanced diet. Bunun yanında spor yapıyorum. In addition, I exercise. Sürekli sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmeye çalışıyorum. I try to maintain a healthy lifestyle. Yeterince uyumak da çok önemli. Getting enough sleep is also very important.